Merhabalar arkadaşlar, ben Emre Admin, Lawgiver, Narkoz RP'den Lawgiver. Bugün size Narkoz RP'de nasıl hızlı bir şekilde bir kargoda birden fazla veya birkaç taneden fazla çok fazla eşya sipariş etmeyi göstereceğim. İlk öncelikle kargolar PTT'den yola çıktığı için PTT'den metre hesabı yapılıyor. Metre başına belli bir ücret alınıyor. Dolayısıyla ona göre hesap yapmanız lazım. Ben sizin yerinizde olsam PTT'nin yakınlarına bir yere kargomu getirmek istediğim için böyle yakın bir yere posta kutumu koyarım ki daha az ücret ödeyeyim. Posta kutumu koydum. Ben şu an posta kutusu koyamıyorum, neden bilmiyorum. Posta kutusunu koydum. Ardından arkadaşlar buradan yapmam gereken birkaç şey var. Şu müzik gelebilir, kusura bakmayın. Müziği de nasıl kapatayım? Bir dakika. Şuradan müziği şimdilik oyunda şey kapatalım. Müzik sesi. Umarım sıfırlar. Yok, sıfırlamadı. O zaman sıfırlayalım. Şöyle bir sıfırlayalım. Tam devam ettiğimiz yerde arkadaşlar mesela Bitminer siparişi yapacaksınız. İlk öncelikle Bitminer rafını alıyorsunuz. Buradan Entities'e bastınız. Bitminers 2. Buna tıkladınız. Buradan normalde herkes bir bunu sipariş eder. Bir sipariş verir buradan. Sonra gider sunucu işi yapar. Böyle bir şey gerek yok. Bir kargoda işleminizi tamamlayın. 8 tane de sipariş ettiniz. Çünkü Bitminer rafı 8 tane alır. Güç kablosu sipariş ettiniz. Jeneratör sipariş ettiniz. Yakıt kablosu sipariş ettiniz. Yakıt tankeri sipariş ettiniz. Yakıt sipariş ettiniz. Abi bitti. Bitti. 492 bin. Peki biz bunları ayrı ayrı sipariş etmeye kalksak ne kadar olur biliyor musunuz? O kadar fazla olur ki, çünkü kargo fiyatıyla beraber bu çok yüksek bir fiyat oluyor. O yüzden ben hiç tavsiye etmiyorum. Arkadaşlarımıza da anlatmaya çalışırken zorluk çekiyoruz. Siz de Narkoz RP'de oynuyorsanız bu sistemi kullanarak daha ucuz bir şekilde kargolarınızı sipariş edebilir. Mutlulukla, sevgiyle, <laughs> kardeşlikle Bitminer sistemlerinizi kurabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.